Lan moruk bu ne? Lan? Nasıl anlıyor mu? Lan? Michael Jackson. Moruk sen gördün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün moruk çok sıkıntı olaylar yapacağız. Harbi çok sıkıntı. Bak yarın sınavım var. Ve ben yine bulaşacağım. Bak sınavım var. Eren Öztürk ailesi için video çekiyorum. Sizin için. Bugün ne yapacağız? Bugün çok sıkıntılı olaylar yapacağız. Harbiden çok sıkıntı. O Michael Jackson var ya, başlıkta görüyorsun zaten. Başlıkta görüyordur zaten. O Michael Jackson'ın görüntülü mü arayayım? Görüntülü arayacağım. Çok sıkıntılı olaylar olacak. Bilmiyorum. Palyaçoyu biliyorsun zaten. Sen biliyorsun. Yani biliyorsundur umarım. Şimdi de Michael Jackson'a bulaşacağız. İnşallah Michael Jackson bir şeyler yapmaz bize. Moruk vallahi harbiden çok sıkıntı ya. Ne yapacağız moruk? Moruk. Korkuyorum yani. Sen korkuyor musun? Ben korkuyorum. Harbiden korkuyorum ya. Biraz sessizse biraz bağırayım. Korkuyorum. Neyse. Sıkıntılı olaylar olmaz inşallah. 3100 aboneye de az kalmış beyler yani. 3000 kaçız? 3055 miyiz neyiz? 45 abone kalmış. Ne? 45 abone oluruz. Çok kısa sürede 4000'de olacağız inşallah. Sen Eren Öztürk ailesi şu an izliyorsun değil mi? Bir like atıp abone olmayı unutma. Değil mi? Like atıp abone olmayı unutma. Bak bu videoya 100 like'ı geçsin. Direkt. Bir günde 100 like. Tamam mı? Bak bir günde 100 like. Yapabilecek miyiz? Sen yaparsın ya. <laughs> Ben sana güveniyorum. Sen yaparsın. Bu arada fener yok. Kusura bakmayın yani, fener yok. Ne yapayım? Hazır mısınız? Artık olaya başlayalım mı? Michael Jackson'ı arayalım mı? Neyse ilk önce bir sohbetten başlayalım moruk. Şimdi ben size göstereceğim. Kamera arkasına geçeceğim, göstereceğim şimdi. Moruk başlayalım. Bakalım bu videoda annene babaanne diyeceğim mi? Hadi bakalım. Moruk şu an girdik. Michael Jackson. Çevrim içi yazmıyor. Evet çok güzel. İnşallah kısa sürede çevrim içi olur. Bakalım. Moruk sen korkuyor musun ya? Sen korkuyor musun? Sen. Evet sen videoyu izle. Korkuyor musun? Ben çok korkuyorum moruk ya. Yazmasam mı ki? Şu an beyler böyle çekiyorum. İnşallah güzel gözüküyordur. Yani gözüküyordur inşallah. Şimdi ne yazalım?
Ne? Türkçe yazmayacağız yani, Türkçe yazamayız zaten de. Moruk elim titriyor, şuna bak, elim titriyor. Neyse, Michael Jackson inşallah. Dur bir iyi olayım ya. Tamam iyiyim hadi. Oğlum ben korkar mıyım lan ben? Eren Öztürk ailesi korkar mı lan? İzleyin beyler bak, Eren Öztürk ailesi sonuna kadar izler. Hello yazıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. İnşallah bir şey olmaz ya. Yine evimizi falan basarsa ne yapacağız moruk bu sefer? Çıldırırız. Oğlum ne zaman görecek lan bu? Görmüyor da ha. Neyse ben o zamana kadar konuşayım görene kadar. İnşallah görür mü görmez mi onu da bilmiyorum. Bak bu videoya 100 like moruk. Beni çek, beni odakla. 100 like. Evet. Sen korkuyor musun ya? Sen onu söylesene bir. Yorumlara yaz. Korkuyor musun? Aha. Çift oldu. Bak. Annene. Annene. Çevirmiş oldu lan. Bismillahirrahmanirrahim ya. Beyler bu arada bayağıdır video çekmiyorum ha. O yüzden bir Michael Jackson yapıştırayım dedim. Yabancı kanallarda çekiyor zaten Michael Jackson. Dedim biz niye çekmeyelim? Eren Öztürk ailesi bulaşmaz mı moruk? Biz de bulaşırız. Aa gördüm moruk. Sıçtık. Oğlum ben niye bulaşıyorum lan? Biz niye bulaşıyoruz? Biliyorsun. <laughs> Biz bulaşıcı tayfayız. Biz herkese bulaşırız. Palyaço olsun, o olsun, bu olsun. Ananı. Orada kaç tane soru işareti var? Kaç tane soru işareti var orada? Ha, Michael Jackson yakışıyor mu sana ya? Bak korkuyorum zaten, elim ayağım titriyor. Oğlum Michael Jackson, ananı avradım, nasıl bir fotoğraf? Bu nasıl bir fotoğraf moruk? Neyse burayı gösterme. Kaç tane soru işareti bırakmış? Al lan al. Al. Al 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 al. Al. Biz Eren Öztürk ailesi olarak daha çok soru işareti bırakırız. Hadi bakayım. Hadi. Kapışıyor mu? Allah Allah. Görüyorsunuzdur umarım. Görüldü attı, çevrim içi değil. Bu nasıl bir iş? Ha, yazıyor. Ne yazıyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ruhu arıyor. Ne oluyor moruk? Ne oluyor lan? Ne diyor bu? Anne. O ne? O ne? Kızgın bir surat. Niye kızıyorsun? Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım? Oğlum bulaştık bak. Bulaşıyoruz moruk. Hello mello diyoruz. Bulaşıyoruz yani. Normal bir şey yani kızgın. Hemen de sinirleniyor bu da ya. Bu ne ya? Bak korkuyorum zaten. O zaman biz de I am ne yazayım lan? I am kimsin diyor. Eren Öztürk ailesi yazayım. Ne yazacağım başka? Ne yazıyoruz anasını? Eren Öztürk ailesi. Yolla. Hadi bakayım. Moruk sinirlenecek var ya. Daha çok sinirlenecek ya. Ben bulaşıyorum böyle şeylere. Daha çok sinirlenecek. O zaman görüntülü arayayım mı? He? Ne diyorsunuz? Görüntülü arayayım mı? Şu tipe bak lan. Görüyorsunuz mu? Görüntülü arayayım mı moruk? Ne diyorsunuz? Eğer korkuyorsan bu videoyu kapat. Ama Eren Öztürk ailesi korkmaz. Ben biliyorum. O yüzden sonuna kadar izle Eren Öztürk ailesi. Moruk görüldü de atmıyor. Bu nasıl bir Michael Jackson ben anlamadım. Bu nasıl bir Michael Jackson ya? Sen tipsiz. Ah, görüldü attı sonunda. Neyse ben görüntülü arıyorum moruk. Görüntülü arıyorum artık. Bismillahirrahmanirrahim. Görüntülü arıyorum. Moruk hiçbir şey de demiyor. Ben görüntülü arıyorum moruk. İnşallah açar. Arıyorum moruk. Lan moruk bu ne? Lan? Nasıl anne mi? Michael Jackson. Oğlum. Bu ne? Bu ne? Moruk bu ne? Bu ne? Nasıl bak? Lan? Michael Jackson. O ananı. Kapat oğlum, ne oluyor karanlık mı? Kapat. Ananı. Kapat. Lan kapat. Ananı. Moruk sen gördün. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? O ne lan? O tip ne? Moruk o tip ne? Sıçtık moruk ya. Vallahi sıçtık ya. Ne yapacağız moruk? Hadi şimdi söyle. Ne yapacağız? Oğlum ben biliyordum var ya bak. O nasıl bir yaratık lan? Sen gördün. <coughs> Ne yapacağız şimdi moruk? Bulaştık. Gördüm tipi. O ne lan? O tip ne? Babanı. Oğlum harbi sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı moruk. Ne yapacağız sen bana bunu söyle şimdi ya. Sıkıntı sıkıntıya girdik bulaştık ha. Ama biz Eren Öztürk ailesiyiz, korkmayız. Biliyorsun sen biliyorsun. Şimdi ne yapacağız onu düşünüyorum ya. Ne yapabiliriz? Oğlum şimdi beni izliyordur falan. Ne yapacağız moruk? Sıkıntı ya. O tipini gördük. O tip ne? Elim ayağım dolandı böyle. Elim ayağım titriyor zaten şu an. Neyse beyler görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Moruk yine sıkıntıya girdik. Bu arada cumartesi günü video gelecek. Sizleri seviyorum. Bay bay.